Herkese merhaba, ben Beyza. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda beyaz tutkal ile siyah noktalarınızdan kolay bir şekilde nasıl kurtulabileceğinizden bahsedeceğim. Bu tarifi yabancı YouTuber'lardan gördüm. Başta biraz tereddütlü yaklaştım. Acaba zararı olur mu diye ama merakıma yenik düşüp denedim. Aslında benim çok fazla siyah nokta problemim yok. Sadece burun kenarlarımda biraz vardı. Ve ne temizleyici ne de burun bantları pek bir işe yaramıyordu. Bu tarifi denediğimde burnumun kenarları dahi temizlediğini görünce hemen size göstermek istedim. Biraz önce de dediğim gibi benim çok fazla siyah nokta problemim olmadığı için bu videomda eşim Burak bana model olacak. Tanıştırayım, eşim Burak.
Merhabalar.
Burak'ın siyah nokta problemi var. Çok fazla temizleyici denedik ve birçok farklı marka burun bandı kullandık. Evet, biraz azalma oldu ama tamamen istediğimiz verimi alamadık. Şimdi isterseniz tarifin yapılışına geçelim. Daha önce temizlenmiş yüze beyaz tutkalı siyah noktaların yoğun olduğu bölgeleri uyguluyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Biz bu videoda Faber-Castell'in ürününü kullandık. Kuruma yaklaşık 15-20 dakika sürebilir. Tutkalın tamamen şeffaflaşmasını bekliyoruz. Tutkalımız iyice kurudu. Şimdi soyma işlemine geçiyoruz. Bir nevi soyulabilir maske gibi. Benim cilt yapım hassas olmasına rağmen bende herhangi bir iritasyon sebep olmadı. Bu tarifi cilt yapınıza göre haftada veya 15 güne bir uygulamanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve gelecek diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.